Tarihi yapılarımızın yeniden ayağa kalkması için çok ciddi bir manada uğraş veriyoruz. Burası Kahramanmaraş için en önemli mekanlardan bir tanesi. Aslanbey Konağı'ndayız. Kahramanmaraş Milli Mücadelesi'nin komutanı Aslan Bey'in burası konut olarak kullandığı yer. Burası yaklaşık 150 yıllık bir yapı. 6 Şubat depremlerinde de çok çok ciddi zarar görmüştü. O günden itibaren biz burayı projelendirdik ve şu anda çalışmalarımızı hızlandırdık. 25 milyon Türk lirası değerinde bir buraya iyileştirme, restorasyon çalışması yapmış oluyoruz. Bittikten sonra burayı hem kendi projelerimizin uygulanması ile beraber turizme kazandırmış olacağız. Hem de kadın kooperatiflerimizle beraber burada gastronomi merkezi olma yönünde faaliyetlerimiz sürecek. Biliyorsunuz kapalı çarşımızın ihalesi bitmişti. Orayı şu anda inşaat çalışmaları devam ediyor. Kasap halinde de Çevre Şehircilik Bakanlığımızla beraber 70 iş yerinin cephe iyileştirmesini projemizle beraber gerçekleştirmiş olacağız. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi olarak bizler oranın projesini teslim ettik ve şu anda Allah nasip ederse Çevre Şehircilik Bakanlığımızla beraber bu projeyi de uygulamış olacağız. Tabii bu çalışmalar aynı zamanda bizim kültür yolu projemizin de önemli ayakları olacak. İnşallah buranın da bakanlığımız tarafından ihalesi kısa bir süre içerisinde tamamlanmış olacak. İnşallah bunları da artırarak devam edeceğiz.